Evet, merhaba arkadaşlar. Biraz önce Türkiye'ye girdik ve şu anda Çanakkale Köprüsü'nü görüyorsunuz arkadaşlar. Çanakkale 1915 Çanakkale Köprüsü'nden bir geçiş yapacağız. Çanakkale'yi selamlayacağız. Çanakkale geçilmez biliyorsunuz arkadaşlar. Çanakkale selamlanır. Şimdi Çanakkale'yi selamlayacağız. Çok güzel görünüyor değil mi? <clears throat> Nakit cash, kredi kartı. Tamam, buradan. Yalnız çok sıcak. Al İslam. Nakit cash. Keşke şuraya geçseydim ya. Oraya niye gitmedim ki ben? Geniş araç yazıyorum olsun. Biz de çantalarla genişiz yani. Beklemezdik boşuna. Ne bileyim. <clears throat> Kaç lira vereceğiz acaba? Oo, bayağı para lan. Bayağı canlıyı verdiler vallahi. Ben kredi kartıyla geleyim. Demin biraz para bozdurdum 50 euro ama şimdi o parayı çıkartıp şey yapamam. En iyisi buradan böyle kredi kartısıyla. Merhaba. Çanakkale içinde. Oo, 60.
Bir dakika alabilir miyim numarasını?
Fiş vereceğim mi? Fiş de mi alıyorsun? Çok sıcak. Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, paramızı ödedik. Önce bir 70 yazdı, sonra 60'a düştü. İndirim oldu. Bilmiyorum. 60 TL'mizi verdik. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet, 1915 Çanakkale Köprüsü'nü Manzara güzel ama buradan göremiyoruz tabii. Çok bariyerleri çok sık yapmışlar öbür taraftakiler. Gözükmüyor. Önceden aşağıdan feribotla şey yapıyorduk biz. Karşıya geçiyorduk. İlk defa bu köprüden geçiyorum. Bu köprüde hız sınırı ne acaba? Yanında bildiğim yok ha. Girişte yazıyor muydu? Ben fark etmedim ya. Vardır kesin. Uy, çok esiyormuş. Çanakkale'nin de rüzgarı meşhur ha. Acayip eser buralar. İt durmaz tepesi falan var burada, adı öyle. Köpek bağlasan durmaz yani. Öyle soğuk esiyormuş rüzgar kışın. Çok sıcak, çok. Dışarısı 39. Demin ileride bir yerde 40 gösteriyordu. Demin baktım 39. Çok feci ya. Bir yerde durup yine su içeceğim. Çantaya suyu koydum. Hava şöyle biraz serin olsaydı aslında geldiğimiz mevsim itibariyle pek uygun olmuyor ama böyle sonbahar, ilkbahar gibi gelmiş olsam burada şehitlikleri falan gezmek isterim. O zaman vakit ayırırım işte. Sıcak olduğu için şey yapamıyorum arkadaşlar. Bu motor kıyafetleriyle olmuyor yani. Ama serin olsa problem olmazdı. Motor pantolonuymuş, botuymuş falan. Güzel güzel gezerdik buraları. Neyse. Kısmet başka bir zaman inşallah. Bir de arabayla geçerken falan belki olabilir ya. O zaman şortla falan kullanıyoruz ya. Evet, köprüyü bitirdik arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Henüz abone değilseniz sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Videoyu da beğeni ve yorum yaparsanız çok daha güzel olur. Böyle kısa bir videoydu bu da. Çanakkale 1915 Köprüsü selamlaması. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.